Hayaller versus hayatlar. Kızım!
Hmm, git anne.
Kızım!
Git.
Uyan dedim sana, uyan!
Aa, git.
Uyansana.
Oh.
Uyan kızım.
Kalktım.
Kalk kızım, kalk.
Kalktım anne ya. Saçlarımı yapayım.
Git saçını yap kızım. Ne biçim haldesin?
Çok güzel.
Değilsin.
Anne ben üstümü giyiniyorum.
Hayaller. Hayaller.
Tatlım hadi kalk istiyorsan.
Tamam anne, kalkıyorum. Hemen üstümü giyinmeye gidiyorum. Üstümü giyindim. Şimdi saçımı da yapayım. Tokamı da taktım. Şimdi okuluma koşabilirim. Hayatlar. Hayatlar.
Anne. Ama olur mu?
Gidebilirsin kızım. Ne diyorsun sen?
Hastayım.
Değilsin kızım.
Ya anne gitmek istemiyorum.
Gideceksin. Gideceksin. Git kız.
Gitmeyeceğim.
Git okula. Okula gidiyorsun. Ben seni bırakırım bak.
Anne ödevlerimi yapmadım.
Git ödevlerini yap o zaman.
Yey, okula gitmiyorum.
Hayır, okula gidiyorsun, vazgeçtim.
Ya anne ne biçimsin ya?
Ha, hayaller. Anne.
Ödevlerini yaptın mı kızım?
Yaptım anneciğim. Ben bugün okula gitmesem olur mu?
Bakayım ateşin var mı? Ama senin ateşin de yok.
Gitmeyebilir miyim?
Tamam, çok akıllı bir çocuksun.
Evet.
Onun için gitmene, gitmemene izin veriyorum.
Peki tamam. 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 Tamam arkadaşlar, pardon gerçekten. Gidip gitmeyeceğim mi?
Evet ama yatıp dinlen, tamam mı kızım?
Peki. Bilgisayara bakarım, bilgisayara.
Hayatlar. Hayatlar.
Hayatlar.
Anne ben hiç aç değilim. Kahvaltımda sadece bir öğün yiyeceğim.
Hayır, iki, üç oynayacaksın. Otur sofraya.
Anne cipsi yiyebilir miyim arkadaşlarla birlikte?
Nerede?
Burada arkadaş.
Şimdi değil, sabah kahvaltısı cips yenilmez. Ye yumurtanı bakayım.
Tamam sen git ben.
Haşlanmış yumurtayı ye.
Tamam.
Ye. Hey!
Anne!
<laughs> Seni bak şimdi geberteceğim bak. <laughs> Şimdi cipsi yere dökülmüş. Ah, cipsi yere döktü.
Git yatağa, git okula, cezalısın. Git.
Anne ben yatağa yatıyorum.
Git kızım ya.
Anne bugün cumartesi gidemem.
Hayaller. Hayaller.
Arkadaşlar şunu diyeyim. Hayaller hayatlardan bin kat daha farklıdır. Böyle bir anne de. <laughs>
Anne. Sabah kahvaltı.
Kahvaltını yap kızım.
Peki anne, anne kahvaltımdan ay cips yiyebilir miyim bugün sabah kahvaltısında?
Hayır kızım, haşlanmış yumurta yiyeceksin. Sonra yedikten sonra arkadaşlarını çağırıp cipsi yiyebilirsin.
Oley! Hemen kahvaltımı hazırlıyorum.
Haşlanmış yumurtanı ben senin getiriyorum.
Yiyorum ki. Leziz anne, bitti.
Tamam, şimdi al cips paketini. Git tamam.
Arkadaşlar kırmızı cips var. Cips mi? Cipsi patlattık. Cips yiyoruz.
Hayatlar.
Hayatlar.
Bunu anlamazsın diye söyleyeyim. Dans etmek.
Kızım. <laughs> Kızım deli misin sen?
Anne şimdi ben dans ediyorum.
Kızım deli misin? Kızım.
Ya anne git.
Git iyice.
Tamam anne bak bale yapıyorum ama.
Yapma.
Ne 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 ne. Anne tek ben
Hayaller. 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 Anne ben dans edeceğim. Anne bana katılmak ister misin? Anne.
Geliyorum. Evi de tanımış olursunuz. <laughs> Hayatlar.
Hı.
Bunu anlamazsınız diye söyleyeyim arkadaşlar. Spor yapma. Bacak açacağım. Açamıyorum. Çok zorluyorum. Aa! Tamam durun. Başka bir hareket yapacağım.
Kızım, kızım bu spor değil ki.
Tamam bu spor olacak. Bak şimdi. Kung fu yapayım mı sana?
Ya. Hayaller. Hayaller. Al. Anne spor yapayım mı?
Hayır, yapma.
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 Ee, sen bana iyi davranıyorsun.
Yap.
Du, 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 du.
Oo. Kamera göçtü.
Du, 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 du.
Pardon arkadaşlar. Tamam göçtü. Bence sen biraz önce hayallerde. Dur hayatlar.
Çorabım nasıl evrim geçirmiş kedi var.
Oh.
Hayat, hayatlar.
Hayatlar.
Hayatlar. Kesinlikle ama kesinlikle adını unuttuğum bir şey yapmak. Size, yoga, yoga. Yoga yapmak.
Yoga.
Ve not bilgi vereceğim arkadaşıma. Defne gelme ne olur. Hmm. Ya git. Hmm. Bir dakika. Birazdan devam edeceğim. Gitsin git.
Kızım. Kızım sen kızım.
Anne
Kızım sen cips mi yiyorsun?
bıraktım, şimdi yogama devam edeceğim.
Hayatta.
Karışma.
Defne, evde oturalım mı? Hadi o zaman.
Ya beş dakika. Tamam.
Hazır buradayken söyleyeyim. Lütfen Defne ya karışma. Tamam.
Bunun adı da İpek bu arada. Benim ismim söylesi.
Tamam. Ee, devam ediyorduk.
Evet ama benim sana kızmam gerek.
Hmm, kızım şu anda ben başka bir konudan dayanıyorum. Hmm.
Kızım.
Ben meyve suyu içeceğim anne. Çok yararlı.
Kızım ne yapıyorsun sen?
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola.
Sen Coca-Cola mı içiyorsun? <laughs>
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
Bir de poposunu sallıyor.
Aa, Coca-Cola iç.
<laughs>
Ben çıktım anne.
Gel buraya kızım. <laughs>
Anne ben çıktım.
Gel kızım. Gel kız buraya gel gel gel. Gel kız. Kız gel buraya. Kız. Kız gel buraya. Kız.
Baba arkanda atarım topu.
Kız. Kız.
Oo!
Aa.
Küçük bir mola mı versek?
Hayır.
Oh.
Ben sana vermiyorum. Hayaller al.
Galiba hayaller topa vurmak olacak. Vurma Defne.
Ya ama ben sen bana vurdun.
Ama yanlışlıkla vurdum.
Bilerek, bilerek vurdum bilerek.
Aa!
Evet.
Tamam vurdun, hadi git.
Oley top sektirme. Çok seviyorum. Basketbol. Basketbol.
Yogayı yapacaktın.
Tamam yapıyorum anne.
Anneme.
Gidiyoruz. Çıkıyoruz. Saat sekiz.
Anne ben cips yiyeceğim.
Hayır.
Buu, patlattım. Cipsi bıraktım.
Tamam ye kızım. İzin veriyorum.
Meyve suyu içeyim bari.
İç.
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola dik.
Aferin. Aa, üstüme çıkıyorsun.
Evet arkadaşlar bu video burada biter. Bay bay.